İncir, Anadolu topraklarında yaşayan en eski meyvelerden birisi. Türkiye, ortalama 300 bin tonluk üretimiyle dünyanın lider incir üreticisi. Kuru incirde ise Anadolu üreticileri dünya pazarının %60'ını ellerinde tutuyor. Dünyaca ünlü kuru incirin çok büyük kısmı Büyük ve Küçük Menderes Havzası'nda, Aydın ve İzmir'in ilçelerinde üretilir. Anadolu topraklarında bugün 11 milyon incir ağacı yaşıyor. Verimli incir ağaçlarının 9 milyon adedi Ege bölgesinde. Aydın çevresinde Germencik ve Nazilli, toplam rekoltede pazarın önde gelen ilçeleri. Ağustos geldiğinde Aydın ve çevresinde gözle görülür bir hareket başlar. Yerel çiftçiler, sezonluk işçiler ve her yaştan aile üyeleri hasatta göreve çağrılır. Ege'de 30 binden fazla aile ekmeğini kuru incirden sağlıyor.